Hobim Üretim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine karantina dolu günlerden herkese kucak dolu sevgiler. Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar? Keyifler nasıl? İyisinizdir inşallah. Şimdi CORYDORAS sterbai yavrularımızın büyüyenlerini arkadaşlar şuradaki boş bölmeye alacağız. Tam gaz üremeye devam ediyorlar. Lakin anlamadığım bir şekilde yavrularda falan çok kayıp verdim arkadaşlar. Hemen hemen Sterbay'da ilk tecrübem gibi bir şey. Daha önceden birçok tür ürettim ama bu kadar aşırı hassas olduklarını beklemiyordum. Su değişimlerini keza çok az yaptım. Ama bir yerlerde bir şekilde bir yanlışlıklar yaptık. Ya su bozuluyor ya bir şeyler oluyor. Şurada yavrularımız var. 2 gün önce yeni çıktı. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şuraya da ben ayırmaya başladım büyüyen yavrularımızı. Ona göre bir şey yapacağım. Şunları bir alayım. Toplayayım. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sterbaylardan büyümüş ve kendini kurtarmış olanlardan 12 tanesini ayıkladım. Diğer kalan adetler tankta kaldı. Onlar daha ufak, boy boy ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi bunların çok yavaş bir şekilde aşılamasını yapıyorum. Hemen hemen bir saatte dediğim şu bölmeye göndereceğim arkadaşlar. Burayı aldıktan sonra burada gözlemleyeceğiz bakalım. Boy olarak gerçekten 2 haftaya göre bayağı iyi boylandırdık. Aşılanmasını bekleyelim arkadaşlar. Aşılandıktan sonra tekrar devam edelim. Yavruları topladım. Aşıladım. Yaklaşık bir saat kadar. Şöyle şuradan da gönderelim.
Haydi bakalım ufaklık, sen de çık. Şöyle haydi. Evet. Sterbay yavrularımızı aşıladık arkadaşlar. Şöyle yavrularımızı gösterelim. 12 adet bölmeye aldık. Bakalım bundan sonra inşallah kayıpsız bir şekilde büyütmek nasip olur. Bunlar yaklaşık olarak ne kadar oldu? 16 ya da 17 günlük falanlar. Kendini kurtarmış gibiler ama bakalım. Diğerleri daha ufak olduğundan dolayı boy boy buraya ayırdım. Bizim anaçlar da burada. Su değişimi falan yaptım. Belki bir iki güne tekrardan yumurtlarlar. Şöyle tekrardan gösterelim yavruları. Birazdan da Artemia ile besleyip ışıklarını kapatıp keyiflerini yapmasını bekleyelim bakalım. Maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi de unutmayalım. Elimizden geldiğince paylaşımlar yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Hoşçakalın.